Arduino nedir? Arduino ne işe yarar? Bunları mutlaka öğrenmemiz lazım. Yani Arduino bizim için çok bulunmaz bir nimet. Arduino ile o kadar güzel işler yapabiliyoruz ki yani elektroniği öğrenmek çok zevkli hale geliyor. Arduino'nun üstten görünüşüne, içine böyle dikkatlice bakalım. Bakın burası USB giriş dediğimiz USB bağlantısının yapıldığı sokettir. Burası Arduino'ya harici bir güç kaynağı adaptör bağlamamızı sağlayan sokettir. Burada bir soket var. Buradan 5 volt, işte 9 volt, 12 volt uygulayabiliriz. Şu kısım Arduino'nun güç kaynağı devresi. Yani buradan verilen 12 voltu bu devre 3.3 volta düşürebiliyor, 5 volta düşürebiliyor. Arduino Uno şu anda incelediğimiz Arduino Uno'nun birçok özelliği var. Çok basit bazı özelliklerini anlatacağım. Hepsini anlatmayacağım. Yani hepsini bilmemize gerek yok. Bakın şurada Arduino'nun işlemcisi var. Mikrokontrol dediğimiz mikro denetleyici, yani beyin, yani çip, bütün işi yapan bu. Bu işlemci, bu işlemcinin markası bakın Atmel. Atmel yazısını burada görebiliyorsunuz. Arduino'nun güzel tarafı şu. Arduino açık kaynak kodlu bir yazılım. Yani hiç parasız bunun yazılımlarını temin edebiliyoruz. mBlock yazılımı olsun, Arduino IDE olsun. Hepsini ücretsiz internetten bulabiliyoruz. Burası DC giriş ucu dedik. Burası USB veri aktarımı yapılan soket. Universal Serial Bus dediğimiz. Burası mikrokontrolcü, yani beyin. Bu kristal, mikro işlemcinin çalışmasını sağlayan kristal. X-tal diye de biliyoruz. Kristalimiz bu. Mikro işlemci için gereken kara dalgayı sağlıyor. Burada bakın Arduino'nun 0'dan 13'e kadar bacakları var. Bu 0 ve 1'i çok kullanmıyoruz. Veri transferinde aynı zamanda görev yaptığı için burayı sadece Bluetooth adlı elemanı bağlarken kullanıyoruz. Bakın burada ground var. Şase eksi demek. 13 nolu bacak, 12 nolu pin, 11 nolu pin diye böyle gidiyor. Bakın bazı bacakların önünde bir şey var. Sinüsoidal işareti var. Bunlar PWM, PW harflerinin kısaltması, pulse modülasyon, pulse width modülasyonun kısaltması. Yani bu bacaklardan biz 0-5 volt arası değişen gerilimler alabiliyoruz. Ayarlı çıkış alabiliyoruz. PWM 3 nolu bacak PWM özelliğinde, 5 nolu bacak 6, 9, 10, 11. Yani bu bacakları kullanarak bir LED'in ışığının seviyesini ayarlayabiliyoruz. Bir motorun dönme hızını ayarlayabiliyoruz. Onları göstereceğim ilerleyen derslerde. Bakın burada analog in dediğimiz sensör bağlayacağımız uçlar var. Buraya L, D, R, N, T, C, P, T, C, fototransistör, fotodiyot, optokuplör vesaire bir sürü şey bağlayabiliriz. Sıcaklık sensörü falan. Bakın burada V-in girişi. Şuradan yaptığımız girişi istersek buradan yapabiliyoruz. Yani 9 volt pili getirip buraya bağlayabiliyoruz artı ucunu. GND ground dediğimiz şase. Şuradan 5 volt alıyoruz. Başka bir çevre birimine 5 volt. Şuradan 3.3 volt alıyoruz. Burası reset sinyalinin uygulandığı yer. Reset, buraya bir voltaj geldiğinde reset oluyor. Şu buton aynı zamanda reset butonu. Bakın başa dön. Başlangıca dön demek. Burası başka bir devreyi bağlamak için şimdilik işimize yaramıyor. Arduino bu 4-5 dolar, yani 150-200 lira bir eleman. Çok güzel devreler bununla yapabiliyoruz. Yani C diliyle çalışabiliyoruz. Bu Arduino, yani Arduino bir mucize bence. Yani yapanlar büyük iş yapmışlar. Yani büyük bir kolaylık sağlamışlar. Bunu kullanarak birçok otomasyon devresini kurabiliyoruz. Yani eskiden transistörlerle uğraşırdık, tristörle, triyakla vesaire, entegrelerle, lojik kapılarla falan uğraşırdık. Şu anda bunların hepsi çöp oldu. Sadece Arduino kullanarak bu işleri çözebiliyoruz. Yani buraya LED'leri bağlayıp çalıştırabiliyoruz. Bu bacakların verdiği akım 10 miliamperdir ortalama. Ani kısa süre olarak 40 miliamper de verebilir. Çok yüksek akım çeken bir alıcıyı buraya getirip hani direkt bağlayamıyoruz. Öyle bir şey, öyle bir hata yapmıyoruz. Yani buraya elemanı bağladık. Önce bir direnç bağlıyoruz. Sonra LED'i bağlıyoruz gibi. Yani bu bacaklar çok fazla akım, buraya 100 tane LED bağlayamayız mesela. Bir LED 10 miliamper çeker. Buraya bir tane LED bağlayabiliriz. Hadi bilemedin 2 LED bağlayabiliriz gibi. Yani Arduino bize bu kolaylığı sağlıyor. İlk dersimizde bu videoda Arduino'nun genel özelliklerini aktarmaya çalıştım. Analog sinyallerin uygulandığı uçlar, çeşitli voltaj değerlerinin giriş çıkış değerleri, burası filtre kondansatörleri, bu gerilim sabitleyici entegre, burası çıkış portları dediğimiz, bu reset. Arduino ile birçok projemizi yapabiliyoruz.